Allah'ım, Cuma'nın rahmet ve bereketinden, sevap ve mükafatından bizleri nasiptar et. Allah'ım, biz fakir ve aciz kullarız. Fazlu kereminden nimetlerini ümit ediyoruz. Sana sığınıyor ve ancak senden yardım diliyoruz. Yüce Mevlamız, bugün biz kullarına rahmet ve bereketini saç. Allah'ım, sana yalvaran dilleri, sana kalkan elleri boş çevirme. İyilik ve yardımınla faydalandır bizi. Nimetlerinle donat hepimizi. Amin. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı cumalar.